559. sokakta gelenek değişmedi. Denizli Pamukkale ilçesine bağlı 15 Mayıs Mahallesi Gazi Bulvarı 559. sokakta her yıl düzenlenen geleneksel aşure ve keşkek günü bu yılda yapıldı. Geleneğin şaşmadığı mahallede keşkek ve aşure hayrının 18 Mart'ta 17.si düzenlendi. 559. sokak ve civarında oturan ya da esnaflık yapan herkesin maddi manevi katkısıyla düzenlenen keşkek ve aşure gününe bu yılda halktan yoğun ilgi vardı. Hayır günleri çevre illere kıyaslama yapıldığında Denizli'de daha yoğun olarak gerçekleştiriliyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Çünkü bu tür etkinlikler bizim birbirimize olan bağımızı güçlendiriyor. Komşunun komşuyu tanımadığı şu günlerde hala sıcacık bir kap yemek bulabilme ihtimalimizin olduğunu hatırlatıyor. Gördüğünüz gibi yoldan geçen herkes gelip yiyebiliyor. Sıraya giren herkese bir kap sıcacık servis ediliyor. Ayrımcılık yok, ötekileştirme yok. Sadece yemek yemek var ve yedikten sonra da bir Allah kabul etsin demeniz yeterli. Bu etkinlikte emeği geçen herkese ve gelip katılanlar da dahil herkese sonsuz teşekkür ediyoruz şeklinde açıklama yaptı.